All hail his grace, Aegon, second of his name, king of the Andals and the Rhoynar and the First Men, lord of the Seven Kingdoms, and protector of the realm!
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. House of the Dragon'ın senaryosu bitti, çekimleri başladı vesaire vesaire gibi bir sürü haber gündeme düşerken bomba gibi bir haber gündeme düştü. İkinci sezonun senaryosunun sızdığı iddia edildi. Ben ilk başta bu çıkan haberlere çok fazla inanmadım. Sonradan bir araştırdım. Ortada gerçekten sızan bir senaryo vardı. Aldım, baktım senaryoya. Olabilir dedim. Böyle hikaye bu şekilde ilerleyebilir. Sızdırıldığına çok fazla inanmadım. Fakat devamında güvendiğim YouTube kanalları, Buz ve Ateş'in dünyası ile alakalı içerik üreten YouTube kanallarının bununla alakalı haber videoları yayınladığını görünce ben de artık bunu sizlerle konuşmam gerektiğini düşündüm. Senaryoda neler olduğunu sizlere anlatmadan önce tabii ki spoiler uyarısını yapmak istiyorum. İkinci sezonla alakalı bu videoda çok ağır spoiler olacak. Eğer spoiler yemek istemiyorsanız videodan şimdi çıkabilirsiniz. Şu an hala bu sızan senaryonun gerçek senaryo olduğuna dair bir kanıt, bir belge yok arkadaşlar. Fakat Twitter'da ve sosyal medyada çok fazla konuşuluyor. Birkaç gün önce House of the Dragon'ın haberleriyle alakalı bir video yayınlamıştım. Orada da senaryonun Matt Smith'in eline geçtiğini söylemiştim size. Tam da senaryo Matt Smith'in eline geçtikten sonra, yani bunun haberinin açıklanmasından birkaç gün sonra bu senaryo sızdırıldı. Matt Smith sızdırdı falan demiyorum tabii ki de. Fakat senaryo ile alakalı, senaryonun yeniden yazıldığıyla alakalı vesaire vesaire bu haberlerin çıkmasının hemen ardından bu sızdırılan senaryo haberinin çıkması da bunun gerçek olduğuna yönelik şüpheleri de iyice arttırmış oldu. Açıkçası benim için senaryonun sızmış olması çok önemli bir durum değil. Çünkü ben zaten ne olacağını A'dan Z'ye her şeyi biliyorum. E birinci sezonda da gördük ki adamlar kitaba bağlı gidiyorlar. Ufak tefek sürprizler oluyor. Bunlar da bize hassiktir bu çok büyük bir değişiklik diyeceğimiz kadar bir şekilde olmuyor. O yüzden de hani e, spoiler yemek benim için hiç sorun olmadı açıkçası. Ya senaryonun sızmış olması da. Yalnız H B O'da bildiğiniz gibi yani ne bölümlerine sahip çıkabiliyor. Birinci sezonda da gördük bunu. iki üç tane mi ne bölüm sızdırıldı. Game of Thrones'ta da bu aynı şekilde oluyordu. Yine senaryolar sızıyordu. Yine aynı şekilde bölümler sızdırılıyordu ki en önemli bölümler sızdırılmıştı. Yanılmıyorsam yedinci sezonda. Tabii duvarın ötesindeki o bölüm vesaire en önemli bölümlerden de o sızdırılmıştı. Yine yedinci sezonda senaryo sızdırılmıştı. Yine sekizinci sezonda senaryo sızdırılan senaryo diye bir şey atıldı ortaya.
Daha sonradan dediler ki işte bu senaryo çok iyiydi ama sızdırıldığı için senaryo değiştirildi. sekizinci sezon işte bu yüzden çok kötü oldu vesaire vesaire. Yani H B O'da genel olarak bölümlerin ve senaryonun vesairenin korunamaması gibi bir durum söz konusu. Yani bu da son derece rahatsız edici gerçekten. Umarım bundan sonra daha dikkatli olurlar. Ne diyelim? İsterseniz senaryoyu incelemeye başlayalım. Birinci bölüm direkt Winterfell'le başlıyor. Jacaerys Velaryon ile Cregan Stark'ın görüşmesini görüyoruz. Ardından burada Sara Snow'u da görüyoruz. Sara Snow dediğimiz karakter Cregan Stark'ın üvey kız kardeşi. Yine birinci bölümde Daemon Targaryen'ın Harrenhal'a yaptığı saldırıyı görüyoruz. Gerçi bir saldırı değildi. Ejderhasıyla geliyor ve direkt alıyor. Kimse direnmiyor onu orada zaten. Ardından Alys Rivers karakteriyle karşılaşıyoruz. Alys Rivers karakterinin birinci bölümden girecek olması çok iyi olmuş bu arada. Devamında Cregan Stark ile Jacaerys Velaryon'un arasında dönen pazarlıkları, sohbetleri, ikisinin iyi bir arkadaşlığı var. Bunun hakkında dönen olayları ve Jacaerys Velaryon'un Sara Snow'la arasında olan bu evlilik durumu işlenecek. Evlenecekler mi evlenmeyecekler mi onu tam olarak bilmiyorum fakat bu konu işlenecek arkadaşlar. İkinci bölümde kan ve peynir olayını görüyoruz. Kan ve peynir olayı büyük ihtimalle birinci bölümde altyapısı ufaktan hazırlanacak. Daha sonradan da kan ve peynir olayını göreceğiz. Helaena Targaryen'ın çocuklarının öldürülmesini göreceğiz. Yani ikinci bölümü komple buna ayıracaklar anladığım kadarıyla. Ee, doğru bir tercih, çok güzel bir hikaye, çok bilinen bir hikaye. Ejderhaların dansındaki en trajik olaylardan bir tanesi bence. Üçüncü bölümde Aegon Targaryen'ın ipleri eline aldığını göreceğiz. Otto Hightower'ı kral eli görevinden atacak ve yerine Criston Cole'u getirecek ve yine kan ve peynir olayının kralın şehrinde bıraktığı etkileri vesaire göreceğiz büyük ihtimalle. Yine üçüncü bölümde Aegon Targaryen ordusunun başına Criston Cole'u getirecek. Ve aynı zamanda kralın şehrindeki ordu şehirden ayrılacak ve siyahların üzerinde doğru hareket edecek. Yine üçüncü bölümde Aegon Targaryen Sir Erryk'i Rhaenyra Targaryen'ın çocuklarını öldürmesi için Ejderha Kayası'na gönderecek. Dördüncü bölümde de Sir Arryk ile Sir Erryk'in birbiri arasındaki giriştiği düelloyu, savaşı göreceğiz ve iki kardeşin birbirini öldürmesini göreceğiz. Bu hikaye de güzel bir hikayedir. Ardından Criston Cole'un Duskendale'ye yaptığı saldırıları ve yağmaları göreceğiz. Şimdi bu aslında önemli bir hikaye mi? Şimdi Duskendale'nin bu hikayedeki yeri önemli. Çünkü Rhaenyra Targaryen tahtını kaybettikten sonra Duskendale'ye sığınacak ve tacını orada satacak ve Duskendale'nin Ladies tarafından da çok hoş karşılanmayacak orada. Büyük ihtimalle burada Rhaenyra Duskendale'ye yardım etmeyecek. Rhaenyra tahttan düştükten sonra da yani sonu orada olacak. O yüzden buraya özellikle Duskendale yağmasını ekleyeceklerini düşünüyorum ben. Beşinci bölümde ise Rockrest Savaşı'nı göreceğiz ve tabii ki Rhaenys Targaryen'ın Aegon Targaryen ve Aemon Targaryen ile ejderhalarıyla beraber giriştiği üçlü ejderha savaşını göreceğiz. Vhagar, Sunfire ve Meleys'in o müthiş savaşını göreceğiz. Gerçekten bu benim için çok güzel bir an olacak. Yani bu savaşı çok seviyorum.
Rhaenys Targaryen'in kaçmayıp burada savaşmasını vesairesini çok seviyorum. Tabii ki Rhaenys Targaryen bölümün sonunda ölüyor. Aegon Targaryen da sakat oluyor. Sunfyre da ağır derecede yaralanıyor. altıncı bölümde Ejder Dölleri dediğimiz Targaryen yahut Valyrialı piçleri göreceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ejderha Kayası'nda sürücüsü olmayan birçok ejderha vardı. Siyahlar da bu ejderhalara sürücü bulmaya çalışıyorlardı. İşte bu ejder dölleri burada devreye giriyorlar. Hugh gibi, Ulf gibi, Nettles gibi karakterlerle ilk bu bölümde karşılaşabiliriz. Bunların Vermithor, Silverwing ve Sheepstealer gibi ejderhaları nasıl claimlediklerini vesaireleri de bu bölümde göreceğiz büyük ihtimalle. Benim özellikle görmeyi istediğim bir bölüm bu. Çünkü orada vahşi ejderhalar da var aynı şekilde. Vermithor, Silverwing gibi ejderhalar var. Burada diğer insanların bu ejderhaları claimlemeye çalıştığını ya alamadıklarını, öldüğünü göreceğiz. Valyrialı insanlar sadece bu ejderhaları alabilecekler. Ya ben özellikle zaten ejderha claimleme sahnelerini çok fazla seviyorum. yedinci bölümde yine Kralın şehrinde olacağız. Aegon Targaryen Rockrest'te yaralanmasının ardından Kralın şehrine çok ağır yaralı bir şekilde getirilecek. Burada Aemond Targaryen şov yapmaya başlayacak ve Aemond'un başa geçmesini, tacın koruyucusu olarak, diyarın koruyucusu olarak başa geçmesini vesaire göreceğiz. sekizinci bölümde ise Aemond Targaryen'ın Criston Cole ile birlikte Harrenhal'a yaptığı saldırıyı göreceğiz. Yine aynı şekilde bu bölümde Jason Lannister ölecek Nehrova'da giriştiği bir savaşta. Ardından yine bu bölümde Daeron Targaryen'ı göreceğiz ilk defa. Daeron Targaryen'ı nerede göreceğiz? Kralın şehrine mi gelecek? Kitapta gelmiyor normalde ama yahut eski şehirde mi göreceğiz? Onu bilmiyorum. Fakat sekizinci bölümde Daeron Targaryen'in gözükeceği yazıyor. dokuzuncu bölümde yine efsane bir savaş izleyeceğiz. Üç kız kardeş krallığı intikam almak için Corlys Velaryon'a ve Daemon Targaryen'a saldıracak. Otto Hightower kral elliğinden azledilmeden önce üç kız kardeş krallığı ile bir ittifaklık yapıyor. Bildiğiniz gibi Daemon ve Corlys üç kız kardeş krallığına ağır bir darbe vurmuştu. Bu yüzden zaten aralarında ciddi bir sorun vardı. Bu yüzden de üç kız kardeş krallığı kendi donanmasını Ejderha Kayası'na ve High Tide Kalesi'ne gönderecek. Burada Boğaz Savaşı adını verdiğimiz bir savaş yaşanıyor. Bu savaşta Jacaerys Velaryon öldürülüyor. Aynı zamanda Ejder Dölleri de bütün ejderhaları ile beraber bu savaşa katılıyor. Rhaenyra'nın Daemon Targaryen'dan olan oğullarından ikisi de neredeyse esir olarak kaçırılacakken Aegon Targaryen son anda kurtuluyor. Rhaenyra'nın oğlu olan Aegon Targaryen bu arada. Fakat en küçük oğlu olan Viserys Targaryen üç kız kardeş krallığının eline geçiyor. Yine burada büyük bir sürprizle karşılaşacağız. Laenor Velaryon dokuzuncu bölümde ejderhası Seasmoke'la beraber bu savaşa dahil olacak arkadaşlar. Ki Aegon Targaryen'ı da kurtaran kişi Laenor Velaryon olacakmış. Deniz savaşı olacak, çok hareketli bir savaş olacak. Çok güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. Yani o Game of Thrones'un dokuzuncu bölümlerinin efsaneliğini büyük ihtimalle burada göreceğiz arkadaşlar. Ve tabii ki onuncu bölümde Rhaenyra Targaryen sonunda tahta çıkacak.
Aemon Targaryen kralın şehrinden ordusunu ve ejderhasını çıkardıktan sonra kralın şehri savunmasız kalıyor. Zaten kan ve peynir olayından sonra da Helaena Targaryen aklını kaybediyor. Şehirde ne ordu var ne de ejderha var. Daemon Targaryen de şaşırtma taktiğiyle beraber Rhaenyra Targaryen'le birleşerek ve tabii ki ordularıyla beraber kralın şehrine saldırıyor. Altın pelerinliler de Daemon'a sadık olduğu için şehrin kapılarını açıyor ve şehir düşüyor ve Rhaenyra Targaryen tahta çıkıyor. Müthiş bir bitiş, müthiş bir final gerçekten. Yani çok hoşuma gitti bu şekilde yapmaları arkadaşlar. Yani senaryo sızdığı için çok fazla hype'lanamıyorum şu anda ama e, çok iyi olmuş gerçekten. Yine aynı şekilde burada Otto Hightower'ın öldüğünü de göreceğiz. Büyük ihtimalle Daemon Targaryen tarafından öldürülecek. Kitapta bu özellikle belirtilmiyor. Fakat dizide bu şekilde işlendiği için Daemon'un öldüreceğini düşünüyorum Otto'yu da. Larys Strong da Kral Aegon Targaryen'i kralın şehrinden kaçıracak. Aynı şekilde final bölümünde Helaena Targaryen intihar ederek ölecek. Mesela bu bir değişiklik olmuş bu senaryoya göre. Helaena Targaryen'ın daha sonradan ölüyor normalde hikayede. Kralın şehri düştükten bir süre sonra ölüyor. Fakat burada kralın şehri düşer düşmez Helaena Targaryen intihar edecek. Bence bu çok güzel bir olay ve şöyle bir göndermesi de var. Hatırlarsınız Tommen Baratheon altıncı sezonun onuncu bölümünde intihar etmişti ve atlayarak intihar etmişti. Helaena Targaryen da burada atlayarak intihar edecek. Çok da güzel böyle bir gönderme olur. Çok da hoş olur. Böyle Rhaenyra tahta doğru ilerlerken Helaena'nın kendini Kızılkale'nin burçlarından attığını düşünün. Böyle Rhaenyra'nın adımlarıyla beraber. Çok hoş olur gerçekten. Bu arada arkadaşlar yorumlarınız son derece önemli. Sizler de senaryoyla alakalı düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Özellikle hepsini okuyorum. Beraber tartışalım. Ayrıca videonun sonunda videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Böylece bu video daha fazla kişiye ulaşacaktır. Şimdi isterseniz genel bir değerlendirmeye alalım. Ee, bana soracak olursanız eğer bu senaryo gerçekse Martin'in elinden çıktığı çok belli. Hikayenin dağıtımı, olayların bölümlere olan dağıtımı gerçekten çok iyi, çok müthiş olmuş arkadaşlar. Bir önceki yaptığım ikinci sezon haber videosunda birinci bölümün kan ve peynir olacağını söylemiştim. Çünkü o şekilde sızıntılar gelmişti. Daha doğrusu o şekilde bilgi gelmişti. Fakat büyük ihtimalle bu reddedilen senaryoda bu şekildeydi. Eğer bu senaryo doğruysa o zaman bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Hikayenin dağılımına baktığınız zaman gerçekten çok hoş. Ne çok yavaş ne de çok hızlı olmuş. İkinci sezonun Rhaenys'in ölümüyle beraber biteceğini de söyleyenler vardı. O şekilde inanılmaz yavaş olurdu. Yani Rhaenys'in ölümüyle bitecek olsaydı bu dizi altı yedi sezon sürerdi. Ve ben H B O'nun da Martin'in de bu diziyi böyle yedi sekiz sezon, altı yedi sezon düşündüklerini düşünmüyorum. Zaten kendileri de dört sezonun gayet yeterli olacağını söylüyorlar.
Bu hikaye dağılımına baktığınız zaman gerçekten dört sezon böyle çok dolu dolu izleyeceğiz. Bu çok güzel bir olay. Şu anda üçüncü sezonda da bölüm bölüm neler işleneceğini size söyleyebilirim. Bu dağılıma baktığım zaman dördüncü sezonda da aynı şekilde. Cregan Stark'a da mesela dördüncü sezonda son derece güzel zaman ayıracaklar bence. Ejderhaların dansı hikayesi bir bütün olarak dört sezonda çok güzel bir şekilde işlenecek. Kısa diye üzülmeyin çünkü H B O Buz ve Ateş'in dünyasının bir sinematik evrenini oluşturmak istiyor. Büyük ihtimalle bu dizi bittikten sonra hemen başka bir hikayeye geçecekler. Yani şu anda bile zaten beş altı tane farklı spin-off'un haberleri dolaşıyor etrafta. Birinci sezonda biz bütün karakterlerimizi tanıdık. Nasıl yapılarda olduklarını biliyoruz. Birbirleri arasındaki düşmanlıklarının neden kaynaklandığını biliyoruz. Genel olarak tarafların birbiriyle sorunlarının ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Yani birinci sezon gerçekten karakterlerin de hikayenin derinleştirilmesi açısından çok iyi bir sezondu. Yani bu saatten sonra ateş ve kan göreceğiz arkadaşlar. Ejderhaların dansı hikayesinin epikliğini göreceğiz. Burada ben karakterlere yoğunlaşılmasındansa hikayeye, olay örgüsüne yoğunlaşılmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü ejderhaların dansı dediğimiz hikayede karakterler tabii ki çok önemli, çok epik, çok karizmatik karakterler var. Fakat olay örgüsü birbiriyle bağlanılarak ve mantıklı sonuçlarda birbiriyle şekillendirilerek ilerlenirse eğer, işte o zaman çok daha iyi bir hikaye bizi bekler. Ve bu ikinci sezonun bu sızan senaryosundaki olay örgüsüne baktığım zaman her şey yerli yerince, her şeye yeterli zaman ayrılmış. Gerçekten müthiş diyorum. Yani Martin'in yazdığı senaryo buysa, ki ben baktığım zaman evet diyorum, yani Martin yazsaydı bunu büyük bir ihtimalle böyle yazardı diye düşünüyorum. Şimdi buradan da şu an aklıma geldi bu. Martin'in senaryo yazdığı açıklandıktan sonra böyle bir senaryonun ortaya çıkması da şöyle bir şüpheyi de getiriyor aklıma. Yani bana deseniz ki Martin nasıl bir senaryo yazardı? Emin olun ben de böyle bir şey çıkartırdım ortaya. Zaten ikinci sezonla alakalı yaptığım ilk videoya bakacak olursanız, orada da bana soracak olursanız Rhaenyra Targaryen'ın kralın şehrini fethetmesiyle bitmeli dedim hikaye. Çünkü öbür türlü, yani eğer Rhaenyra Targaryen ikinci sezonun sonunda kralın şehrini almazsa bir sezon boyunca oturan bir Rhaenyra izleyeceğiz biz. E, hikayedeki en önemli karakter, bir tarafın lideri olan bir karakterin böyle bütün bir sezon boyunca oturacak olması saçma olurdu. Özellikle birinci sezonun o sonundaki o O nefret dolu bakışlarıyla beraber, hani orada biz şey dedik, ulan ikinci sezonda Rhaenyra ortalığın anasını ağlatacak falan, intikamını alacak dedik. Bize öyle bir vibe verdiler. E sonra ikinci sezondan sonra sürekli oturan, ağlayan, sızlayan bir Rhaenyra izlemek saçma olurdu. Bu yüzden de kralın şehrinin alınmasıyla bitmesi çok çok iyi. Çünkü bu sefer bakın tam tersine çevriliyor. Birinci sezonda kralın şehrini yeşiller aldı. Rhaenyra intikam istedi. İkinci sezonun sonunda da siyahlar kralın şehrini alacak ve yeşiller darma duman olup intikam isteyecekler. Son derece dengeli, son derece güzel olmuş dağılım. Bana soracak olursanız ben zaten hikayeyi bildiğim için Senaryonun sızmış olması umurumda değil. İnşallah bu şekilde olur. İnşallah böyle bir senaryoyla gelirler. O zaman gerçekten unutulmaz bir sezon bizi bekler. Çok uzun yıllarda konuşulur bu ikinci sezon. Hatta bu sezondan yola çıkarak üçüncü sezonda, dördüncü sezonda muazzam olur. Eğer hikayeleri bu şekilde dağıtırlarsa. E tabi yapılacak olan savaş sahnelerine inşallah düzgün bütçe ayırırlar. Ejderha sahnelerine inşallah düzgün bütçe ayırırlar diyorum. Söyleyeceklerim, düşüncelerim buraya kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.